Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Watcher of Realms'te ufak bir arena taktiği göstermek istiyorum. Gerçekten bugün aslında fark ettim. Böyle aman aman inanılmaz şöyle böyle bir taktik değil. Ama bence işinize çok yarayacak bir taktik. Single Target DPS arenasında şu anki challenge Single Target DPS'te şöyle bir olay var. Bakın, ilk gelen tekli, tek başına gelen ilk yaratığı keserseniz, önce siz keserseniz rakip %25 damage yiyor. O hani öldükten sonra bir animasyona giriyor, kırmızı bir top oluyor ve patlıyor Nexus'ta ya. %25 bir damage vuruyor. Fakat ikinci geleni yenerseniz o 23 bir damage atıyor. Yani bu da şu anlam. Üçüncüde de onu da söyleyeyim. Üçüncüde de ben şu ana kadar üçüncüyü daha kesen görmedim. Üçüncüyü geçebilen görmedim. Zaten üçten sonra veya üçe kalmadan, hani 3 ölmeden zaten fightlar bitmiş oluyor. Çünkü 3 direkt geldiği gibi Nexus'a vurmaya başlıyor ve uzaktan vuruyor. Ve canı da çok fazla. Şimdi şöyle, burada ne anlamamız gerekiyor? Demek ki birinciyi kesersek, yani ilk gelen yaratığı kesersek ve biz rakibe %25 vurursak biz daha avantajlı oluyoruz. Ve bu sayede de hani rakibin ölme ihtimali daha da artıyor. Tabii ki de ilk ikiyi keserseniz her türlü üçüncüde rakibin canı çok çok az olacağı için Nexus'unun kesme ihtimaliniz var. Şimdi bakın, burada dizilim ve sıralama çok önemli. Ben size yaptığım taktiği göstereceğim şimdi. Bunu tabii ki de hepiniz yapamayabilirsiniz. Aynı karakterlere sahip değiliz veya hepsi aynı güçte olmayabilirler, aynı durumda olmayabilirler. Siz sadece bunu bilin, hani bu taktiği bilin ve yapabiliyorsanız, bunu uyarlayabiliyorsanız üzerinde bir çalışın. Kendi board'unuza göre, takımınıza göre, kendi costlarınıza göre bu taktiği yapıp yine kasabilirsiniz aranızı rahat bir şekilde. Şimdi hemen göstermeye çalışayım. Umarım kaybetmem ya videodayken. Geçenlerde öyle bir olay olmuştu ama. Şimdi bu takımım bu şekilde benim. Çünkü dediğim gibi burada da kullanıyorum. Çünkü single target challenge'dayız ve single target olarak çük gerçekten güçlü. Light Lock tercih ediyorum çünkü Light Lock ufak da olsa bir damage'a katkı sağlayabiliyor. Bu yüzden Light Lock'u tercih ediyorum. Şimdi şöyle bir startlayalım. Bakın şimdi göstereceğim. Normalde tankımızı indirmemiz lazım Torodor'u, değil mi? Bakın şimdi hemen göstereceğim. Ben Torodor'u indirmeyeceğim. Bakın şimdi ne yapacağım. İlk geleni hızlı kesmem lazım. Değil mi? Hemen şimdi önce aldım Zilitu'yu, hemen koydum. Şunun yanına hemen Zilitu'yu koydum. Zilitu'ya çok vuracak. Bakın o tankını buraya koydu. Burada karşılayacak ama ben önde karşıladım. Önde karşıladığım için erken vurmaya başladım. Zilitu'nun hemen ultisini alacağım. Bakın şimdi Zilitu vurdu. Zilitu'nun ölmek üzereyken Zilitu'yu çektim. Hemen Zilitu'yu çektiğim için Zilitu'dan bana cost geldi, enerji geldi geri dönüştürdüğüm için. Hemen Torodor'umu indirdim. Bakın canı daha yarıya geldi ve gördüğünüz gibi hemen çükü koydum buraya. Sadece buraya şey atması için.
Hemen koyduğum gibi bakın neredeyse kestim bile. Yani bana yetişmesi çok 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 imkansız. Hemen Taurel'imi koydum. Costları çok düşük çünkü ve Taurel'in. O yüzden bunları tercih ediyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok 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 rahat bir şekilde öldüm. Ve ikinci tura Zilut'un çoktan gelmiş olacak. Bakın Zilut'un gelmesi sizde şu an gözükmüyor ama hemen göstereyim. Hop bir saniye. Gördünüz mü? Geldi. Döndü bile Zilut'um. Tık diye bunu da aldım. Arkasına bıraktım vurabilecek şekilde Taurel'imin ultisini aldım. Bakın öne tuzak koydu Çük. Buraya bıraktığımız için. Buraya bıraksaydık eğer arkalara, yana, buraya, şuraya, buraya atabilirdi. Dikkat edin buna. Torador ölse de zaten revive olan bir karakter kalkabiliyor ama ölmesini yine de istemeyiz. Light Lock'u bıraktık. Görmüş olduğunuz gibi göstermek için sizlere. Hepsi yetişiyor. Hepsi dengeli bir şekilde geliyor. Bir sıkıntı yok gayet. Buradan hemen ultiyi alalım. Ha. Aslında buna da basabilirdik ama neyse gerek yok. Şu an %75 damage yedi zaten. İkinci turda bakalım kim yenecek. Biz şu an biraz daha avantajlıyız rakibe göre. Eğer kazanırsa da tamam o kazandı. Bakın şimdi güzel. Onun kazanması güzel. Damage'a bakın. Yediğim. Gördünüz mü? %78'deyim. O ise %75'te. Yani bu ne demek oluyor? Benim %3'lük bir avantajım var. Şurada bir stun avantajım var. Bakın stun yedi. Bak onunki çoktan vurdu bile. Şurada bir tane vurdu. Buraya geldi. İkinciyi vurdu. Ve bakın fark %4. 63, 60. Bunu kesmek çok da mümkün değil. O yüzden bu zaten genelde direkt base'i öldürüyor. Bakalım nasıl olacak fight. Bana sanki rakip kesecek gibi geliyor ya. İlk kez videodayım diye rakip kesecek gibi geliyor. Bakayım. 22, 7'yim ben. O da 7. Ve ilk 12 vurdu ve %7 ilk tur yaptığım, tam olarak bahsettiğim taktik sayesinde kazandık bu fight'ı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar aslında kafa kafaya bir güçteyiz. Hatta belki o benden bir tık daha güçlü olabilir. Gördüğünüz gibi arenada da bu arada yarın event geliyor. Bu videoyu attığımdan bir gün sonra arena eventi geliyor. Bu videoyu hemen sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi Overlord'a kasacağım. Çok az kaldı. 1894-1900 puandayım. Son 50 puan kaldı. Son rank Overlord'a kasıyorum. Bu şekilde kazanamayacağım yerleri de bu şekilde birazcık daha ufak da olsa bu taktik sayesinde yenemeyeceğim fightlar varsa da oraları yenerek ekstradan bir puan kazanarak bir sıkıntı yaşamadan kasıyorum. Bunu kendi dediğim gibi costlarınıza bakın, karakterlerinize bakın. Sadece size Önemli bir şekilde söylemek istediğim şey, Çük'ün pozisyonu benim koyduğum gibi olsun lütfen. Çünkü neden? Çünkü Çük o zaman öne doğru atıyor o ufak trapleri. O ufak trapler eğer mesela Zilitu'nun arkasında videoyu arkaya sarıp videoyu başa sarıp o kısma tekrar geldiğinizde Zilitu'nun arkasındaki iki tane yere bırakırsanız Taurel ve Çük'ü, ya panik olursunuz ya orayı daha uygun görürsünüz. Oraya bırakırsanız bir, hem onlar daha erken vurmaya başlamazlar çünkü daha geriden vuracaklar. Erkenden vurmaya başlamalarını istiyoruz çünkü daha önce kesmek istiyorsak. İki, Çük eğer Zilitu'nun olduğu pozisyonda o fight'ta Çük eğer oraya trap atsaydı, yani ben daha Zilitu'yu indirmeden oraya trap'ini yani ultisini atmış olsaydı Zilitu'yu oraya koyamazdım ve Zilitu'nun pozisyonunda sıkıntı yaşardım. Evet, bu da önemli bir info. Çük'ün attığı o trap yani o kapan, o tuzak varsa oranın üstüne karakter koyamıyorsunuz. Rakibin oraya gelip ona basması lazım. Onu kaldırmanız lazım yani. Yoksa oraya karakter koyamıyorsunuz. O yüzden Zilitu'nun ve Çük'ün pozisyonları benim yaptığım gibi yaparsanız çok daha bence mantıklı olur. Bu kadardı video. Eşlik ettiğiniz için, izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Umarım işinize yarar. Bunun gibi daha fazla bilgiye ulaşmak için hem Discord'dan hem YouTube'dan hem yayınlardan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.